Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ama görüyorum ki Sayın DİSK Emekli Sendikası Başkanı'nın söylediği gibi maşallah çok kalabalık. Yani bir tepki gösterilecek, bir tavır gösterilecek, hakkınızı arayacak, sesinizi duyuracaksınız. on altı milyonun üzerinde emekli olan bir ülkede bu kadar insan mı diye sarayın yerinde ben olsam rahatlardım şu an. Saraydaki şu an birazdan sizi izleyecek. Çünkü saray adına çeken arkadaşlar var, görevliler. Bunlar saraya gidecek birazdan. Saraydaki zatı muhterem diyecek ki, bak benim emeklim mutlu demek ki. Eğer mutlu olmasaydı Yargıtay'ın önünde hak aramaya gelenin sayısı yetmiş olmazdı. yedi bin de olmazdı. yetmiş bin, yedi yüz bin olurdu. Dolayısıyla hak aramak haktır ama hakkı arayanlar da güçlü olmalı ve cesaretli olmalıdır. Ne değişecek bundan sonra? Şimdi birçoğu şunu diyor. Ya giderim ama polis beni alır, emniyet beni fişler. Abi fişlese ne olur? Abla fişlese ne olur bundan sonra ya? Ölü koyun demiş, kurttan korkar mı? Zaten ölmüşüz ya. Ölmüşüz ya. Şimdi Sayın Milletvekili Adnan Beker, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kanun teklifi verdiler ve dediler ki emekli maaşına bloke konulamaz. Yeniden bir yasal düzenleme istendi. Emekli maaşına blokeyi Yargıtay kaldırdı. Bu Yargıtay'daki emekli olmayacak mı? O bir gün muhtaç olmayacak mı bankada krediye? Çocuğunu evlendirirken kredi çekmeyecek mi? Şimdi hangi anlayışla bunu blokeyi kaldırdın? O zaman Yargıtay'a soralım. Yıldırım Demirören yedi yüz elli milyon dolar kredi çekti. Onu niye ödetmenin yolunu bulmadın?
Helal olsun.
Saraya soralım o zaman. Beşli çetenin milyarlarca dolar vergi borcunu sildin. Onların vergi borcunu sildin de emekliden ne istedin?
Milletin anasına söven Cengiz'in vergi borcunu sildiler.
Vergi borcunu siliyorsun, doğru diyor Cengiz'in. Sade Cengiz olsa. Bakın bankalar İş adamlarından tahsilat yapamasın diye bu mahkemeler, yani bu Yargıtay'ın da dahil olduğu mahkemeler kararlar alıyor. Ne kararları? Konkordato ilanı değil mi? Konkordato ilanı ne demek? Ne bankaya borcunu ödüyor, ne de borçlu olduğu yerlere borcunu ödüyor. İş adamlarını, yandaşlarını koruyor ama emekliye gelince zulmediyor. Emekli ne yapıyor? Geçenlerde bir emekli amcayla sohbet ediyorum. Anlatıyorum işte amca ev kirası yirmi bin lira, senin maaş on dört bin lira, o zaman on dört bin beş yüz lira. Bak işte çocuğuna, torununa hediye alamıyorsun. İşte tatile gidemiyorsun. İstanbul'daki torununu görmeye gidemiyorsun. Sen ne kadar maaş alıyorsun dedi bana. Niye amca benim maaşı niye merak ettin dedim. Yok yok söyle dedi. Ben epey bir maaş alıyorum dedi. E sana ne o zaman dedi bu. Sana ne dedi ya? Erdoğan bizi düşünür dedi ya. Dedim ki amca ben seni savunurken benim durumum kötü diye seni savunmadım dedim. Benim param yok diye seni savunmadım. Peygamber komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir dediği için seni savundum. Yazıklar olsun anlayışına dedim ben. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan da bunları görüyor. Hatta dün bir tane Almanya'dan on milyonluk arabayla gelen bir tane tip var. Türkiye'nin kıymetini bilin diyor. Biz bir ay tatile gelebilmek için diyor Almanya'da on bir ay çalışıyoruz diyor. Ulan zırzop. Biz on bir ay değil on bir sene çalışsak tatile gidemiyor lan emekli. on bir sene çalışsa tatile gidemiyor. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ı savunacak ya, hemen işin yolunu bulmuş. Erdoğan emekli duyar mı? Duymaz. Çünkü Erdoğan şunu biliyor. Ben bunlara diyor seçim yaklaşınca biraz veririm, bir parmak bal sürerim. Bunlar diyor mutlu olurlar. Çünkü adam bunu artık gelenek haline getirmiş. Adam verdiği hiçbir sözü tutmuyor. En düşük emekli maaşı, şey, memur maaşı yirmi iki bin lira, emekli memura da seyyanen sekiz bin lira verilecek dedi. Ne zaman? altı Mayıs iki bin yirmi üçte. İki yıl geçti, iki buçuk yıl. Var mı seyyanen emekli memur olup maaş alan? Yok. Emeklilikte yaşa takılanların sorununu çözüyorum dedi. beş bin kısmi gün anayasal hak dedi. Ama bir buçuk milyon insan emekli olup prim ödedi. Bağkur'a borcunu ödedi. Bankadan kredi çekti. Dolar aldı, altın borç aldı. Hayatı kaydı. Sözünü yerine getirmedi. Bir günden on yedi yıl kaybeden insanlar var. Aynı yaştalar. Ama biri bir gün önce işe girmiş, biri bir gün sonra on yedi yıl kaybetti. Sorunu çözdü mü? Çözmedi. Dolayısıyla saraydaki şahıs şunu diyor.
Benim kıymetimi bilin diyor. Ben sizi hiç üzmedim diyor. Ama kendisi manda yoğurdu, kestane balı yerken emeklinin ne yediğinin umrunda bile değil. Öyleyse ne yapacağız? Yani devrimci sendikada burada Adnan abi de diyor bu Cemal iyi devrimci oldu diyor. <laughs> Şimdi solcular yıllarca slogan attınız değil mi? Direne direne kazanacağız dediniz değil mi? Yılgınlık yok, direniş var dedik değil mi? Susmayacağız dedik değil mi? Susmayacağız dedik değil mi? Öyleyse susmayacağız. Efendim korku. Korkunun ecele faydası yok, tekrar söylüyorum. Deniz Gezmiş idam sehpasına giderken Hüseyin İnan'a diyor ki, dede korkuyor musun diyor. Hüseyin İnan diyor ki, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık diyor. Onun için korkmayacağız, mücadele vereceğiz. Saraydaki ülkede bir kavga çıkarmak istiyor, kaos çıkarmak istiyor, kardeş kavgası çıkarmak istiyor. Terörsüz Türkiye diyor. Efendim toplanalım, birleşelim, terörü bitirelim. E Süleyman Soylu terörist sayısı yetmişin altına düştü, ayakkabı numarasına kadar biliyoruz demişti. Ne terörsüz Türkiye'si? Bu ülkede terörsüz Türkiye diyen Recep Tayyip Erdoğan emeklinin hakkını versin, asgari ücretlinin hakkını versin, kamu işçilerinin hakkını versin, memurların hakkını versin, bu ülkeye adalet sağlasın, barış getirsin, özgürlük getirsin, Ekrem İmamoğlu ve tutsakları tutuklamaya ve serbest bırakmaya artık söz versin, tutuklamayacağına söz versin. Ama yapamıyor. Çünkü Ekrem ağrılarıyla uykusuz geceler geçirip gündemi başka işlerle uğraştırıyor. Şimdi muhtemelen biz burada toplandık, şöyle diyecekler. Efendim ne işiniz var orada? Terörsüz Türkiye. Ney terörsüz Türkiye? Y P G P Y D silah bırakmıyorum diyor. Savaşa devam edeceğim diyor. otuz tane tahta silah yaptılar. E yeniden örgüt kurulur diyor Cemil Bayık. İstersek APO serbest bırakılmazsa. O zaman yapılması gereken şey Recep Tayyip Erdoğan'a tavsiye. Kürdün de, Türk'ün de, Çerkez'in de, Gürcü'nün de seksen beş milyonunda ortak derdi var. Hepimiz açız, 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 insanca yaşam istiyoruz.